Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dün atmış olduğum videodaki FIRSAT SANDIĞI açılım videosunda kardeşimle karar verdik. Aynısından bir daha yapmayı düşünüyoruz. O yüzden böyle bir şey yaptık. Ee, şöyle bir fırsat sandığını alıyorum. üç tane destansı kuantum, süper kuantum, Temmuz kasası, kraliçe kasası ve şans kasası iki. Şöyle önceden almış olduğumuz destelerimiz de var. Bunları hep birlikte açacağız sizlerle beraber. Şimdi şans kasası ikiyi öncelikle bir açalım. Ne verdi abi? yetmiş beş bin Z P. Kraliçe kasasından bir tane açtım. Bir tane festival. Temmuz kasasından bir tane açtım. Bir tane kraliçe kasası. Ne veriyoruz ne geri alıyoruz. Festivali açtım. yedi günlük Z P arttırıcı. Kraliçe kasasını açtık. Yine festival. Festivali açtık. iki bin beş yüz madde Z P. Şans kasası ikiyi açtım. Bundan belki elli tane açtık ama bir türlü sınırsız çıkmadı. beş bin materyal. Arkadaşlar bugün on beş bin materyal çıkardık yani. Bakalım. Oy! Komando kasası. üç günlük kar doksan sekiz. Çok iyi oldu. Kraliçe kasası. <gasps> Oy! Temmuz kasasını açtım. Ay. Bunu da açtım. yirmi bin X P. Temmuz kasasını açtım. Kraliçe kasası. Kraliçe kasasını açtım. altı bin Z P. Temmuz kasasını açtım. Neyse kraliçe açtım. Temmuz açtım. Bir adet Vendetta. Şöyle bir yetmiş altıya gidelim. Temmuz'u açtım. Bir tane daha Vendetta. Kraliçeyi açtım. beş bin X P. Oy, destelere gel. Şöyle süper platinden başlamak istiyorum ben. Haydi ZULA. Aga üç kaplan desen. İyi, fena değil. Vendetta'yı açtım. Neyse platin Aga açalım. Aga üç Türkiye'de. Anahtarlık. Fena değil. Şöyle klan ikiye girdim. Ee, platin nişancıyı açtım. Bir efsanemiz var Hacıla. Ben senin yapacağın işi. Bu arada ha biri gümüş biri siyahmış. Ben de baktım. Fark ne? Hadi. Glock on sekiz. Oy. Uza iki gündür çıldırmış abi.
Platin tabancayı açtım. Bir efsane de buradan var. Magnum'a geldi. Kar doksan sekizi açtık. Kare dürbün. Ee, hangisini açsam? Mekatronik garantiliği açtım. E P T şu S'yi şuradan her zaman sokuyoruz da. Ee, Vendetta'yı açtım. O V P, A V P, artık A V P'ye sevmiyorum arkadaşlar. A V P Vendetta var, Quantum var. Ee, şöyle A V P Platin koleksiyonu açtım. İki efsane. Evet, olanlar oldu. Platin hafif makinalıyı açtım. Bir efsane. M P X'e anahtarlık. Şöyle bir sunucu değiştirelim. Pro birde. Ee, Platin Çeyte açtım. Bir efsane. Çeytek alev değiştirici. Şöyle sunucu değiştirdim. Platin hafif makinalıyı açtım. Şöyle klan üçe giremiyoruz. Klan dört. Klan dörde girdik. Klan dörde girdim. Ee, altın deseni açtım. Hadi Zula. Kukri'ye altın desen. Şöyle altmış üçe girdim. Altın deseni bir daha açtım. Hadi. M dört. İşte bu. Şöyle bir özelleştirmelerimizi kontrol edelim. Arkadaşlar bu şekilde M dört A birimiz. Şöyle gidelim. A V P gördüğünüz gibi her şeyi var. Vendetta'sı var, busu var, şu var, kuantumu var. Gördüğünüz gibi eklenti cenneti var A V P'de. Şöyle ilerliyoruz. A K üçe Mekatronik üst eklenti geldi. Vendetta'sı var. Kar doksan sekize Mekatronik desenimiz var. Şöyle kare dürbünü var. Ee, P doksan böyle. C X dörtte maşallah her şeyimiz var. Hiçbir şeyden eksik kalmaz kendisi. Şöyle asker deseni takalım. Bunu taktım.
Şöyle full oldu. Glock on yediye altın desenimiz var. Gümüş var. Colt böyle. Deagle'ımız böyle şekilde. Buna Vendetta gelmişti. Ee, şöyle desen, gümüş, üst eklenti, ön eklenti. Of. Yaktın beni Zula. Bu nasıl da bir şeydir. Devam ettim. Hançerimiz var kırmızı. Ustura var mavi. Gölge var altın. M dört yüz altmış sekiz. Şimdi sen desenin bayağı varmış ama altın desen bir ayrıdır. Şöyle Mehmetçiği bir kontrol edelim. Buna da sanki bir şeyler çıkmıştı. Böyle. Scarlet'e bir şey yok. A K kırk yediye bakalım. A K sadece çıkmış ona. G otuz altımız şu şekilde. S A üst eklenti, ön eklenti, aksesuar ve çıkartmayla. Leon bire Transformer Terminator desenimiz var. Çantaya geçelim tekrar. Altın deseni açtım. Hadi Zula. Scarlet. Bir daha açtım. Mehmetçik. Bir daha açtım. M P T yetmiş altı. Hemen M P T yetmiş altının desenine bakıyorum. Evet. Şöyle. Oy, altın desen. Arkadaşlar buna da böyle desen. Üst eklenti. Ön eklenti. Eklenti aksesuar bu böyle. Bu da bu şekilde. Belki zaten bildiğiniz gibi. Onun bir kuantumu vendettası var. Bunun vendettası var. Bu böyle takılıyor. Evet, M doksan üç şimdi. Böyle oluyor.
Dur ya. Karambit'e bu sefer yeşil desen takmak istiyorum. Osman'a gümüş çok güzel gidiyor buna. Buna Vendetta'mız var. Nova'ya gümüş desen. Şöyle lafı uzatmadan altın deseni açtım. Yine M dört yerde. İyi, fena değil. İade ederiz birine. Bu arada şaka maka altı yüz bin Z P oldu lan. Klan isteğe geldi. Ama biz bunu reddedelim. Biz klanımızdan memnunuz. Boş ver. Altın deseni açtım. Sondu bu. Yine Famas'a geldi. Evet. Curcuna'nın cur dediği yere geldik. Süper kuantum mu, destansı kuantum? Ben destansıdan başlıyorum. Hadi. Kolta geldi. Oy. Bir daha. Of ya. Of. Neydi benim günahım? Son destansı kuantumu açtım. Vere vere bunu mu verdin ya? Ya bir A U G, bir mekat. Ya bir güzel bir şey yani. Süper kuantumu açtım. Hadi lütfen güzel bir şey lütfen. Ya kaybar ne ya? Hemen bir sonuç değişelim. Ya lütfen. Ama oha. Çüş. Uy! Bitti yani. O kadar üzüntünün üstüne geldi, kaldırdı yani. Resmen kaldırdı. Oha. A G üç Osmanlı Kuantum. Ya gerçek değildir değil mi bu?
Yok ya, gerçek değil. Dur bir cimciklesene bir Berat beni. Aha gerçekmiş ya lan. Oha. Oha. Fuck. Fuck. Nerede benim algım? Oha. Oha. Şöyle bir deseninde değişiklik yapmak istiyorum. Şöyle bir sade desende oynamak istiyorum ben. Şöyle bir gameplay yapalım arkadaşlar. Bir ölüm maçı girelim sizlerle beraber. Rastgele girsin o zaman. Hazır yok mu ya? Şöyle bir hazır verelim biz de, bakalım başlayacak mı? Şöyle başlayan varmış. Heh, bu başlamış. Buna girebiliriz. Ee, silahlarımızı bir kontrol edelim. Şuna da bir altın desen takalım bu sefer. Evet. Şöyle setlerimizi bir kontrol edelim. Glock on sekiz ayarlamadık mı ya? Glock on sekizimizi bir ayarlayalım. Heh, bu şekilde olsun. Şöyle stil bir. Neyse. Başlıyorum abi. Gameplay Quantum çıkmış ya, bir gameplay yapmaz mıyız? Arkadaşlar A U G üçün Quantum'un hatırına beğenip, yani konuşamıyorum ya ya.
Rakip takımı yok et.
Beğenip atlaması istiyoruz. Of. Ay olmadı. Neyse. Şu artı üç A W P'yi bir denemek istiyorum.
Çık çık oradan. Çıkmayalım. Peki. Koltuğumuz işte bu böyle arkadaşlar. Glock on sekiz. Allah. Şöyle bir A K P'den deneyelim. Abi ya. Mükemmel. Sevincimden oynayamıyorum arkadaşlar yani o kadar. Ouch. Şöyle bir geçtik. Oy. Selamun aleyküm. Şöyle bir deagle çakalım. Şöyle bir reload yapalım da.
İki kişi.
Şöyle bir deagle tek attık.
Üç kişi.
Oy. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Dediğim gibi arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.